Bizler eğer masalları, destanları, efsaneleri görünenin ötesine inerek incelersek ruhumuzla çok derin bilgilere ulaşırız. Ve eğer masal, destan ve efsanelerin o derin hazinelerine ulaşırsak, dünyadaki en değerli bilgi kaynakları olarak edebi malzemeyi görürüz. O zaman da insanın ters giden talihi bir anda düzeliverir. Nedir peki masal, destan ve efsaneleri anlamak? Değerli hocalarımız, 2800 sene önce Homer, devlerin kendisine aktardığı İlyada destanını 16.000 mısra olarak kanallıkla bize aktardı. Hani Nur Hocam nasıl kanallıkla destan mısraları anlatıyorsa, Homeros da kendisine Akdeniz'deki devin aktardıklarını kanallıkla bize aktardı. İlyada'da Truva atı vardır ve Truva Kalesi. Truva atı Truva Kalesi'nin içine girer. 36 saat sonra Truva atının içinden askerler çıkar, içeriden kaleyi zapt ederler, kapıları açıp dışarıdan da kaleye arkadaşlarını alırlar. Masal, destan ve efsanelere ruhuyla bakan, kanallıkla bakan bizler, Ege Denizi'nin kadının cinsel organı olduğunu, Anadolu'nun kadın olduğunu, Marmara Denizi'nin rahim olduğunu, Çanakkale Boğazı'nın rahim ağzı olduğunu biliriz. Yunan halkı 50 bin kişilik orduyla Girit adasında toplanır, Ege Denizi'nin içine girer. Çanakkale Boğazı'nda yani rahim ağzında savaş verirler. Ve oraya Girit adasından sperm getirirler aslında. Girit adası Anadolu'nun kocası.
Ve Girit adasının amacı Ege Denizi'nin içine girmek, spermlerini itmek, Çanakkale Boğazı'na bırakmaktır. 300 milyon sperm Çanakkale Boğazı'na bırakılır. Fakat bundan sadece 52 tanesinin geçmesine izin verilir, diğerlerinin geçmesine izin verilmez. İlyada destanında sperm denmez buna, Truva atı denir. Ve İlyada destanında iki dev sevişti, sperm yumurtanın içine girdi denmez. Yunan ordusuyla Truva ordusu savaştı. Truva atı Truva kalesinin içine kondu denir. İşte buradaki ayırtayı ancak ruhlarıyla edebiyata bakanlar anlayabilir. Oradaki Truva atı spermdir, Truva kalesi kadın yumurtasıdır. Tıp, spermin yumurtaya girdikten 36 saat sonra yumurtanın döllendiğini belki son 100 yılda anladı. Oysa 2800 sene önce İlyada destanı bize bu tıbbi gerçeği aktarıyor. Girit adasından gelen 50 bin Yunan askeri Ege'nin içine girdi. Girit'in adı oradan mı geliyor? Evet, gir, it. Diyeceksiniz ki hocam o Türkçe bir kelime olarak algılamayın. Onu Hint-Avrupa dil gruplarında create olarak alın. Tamam, create olarak aldığımızda create, creation, yaratmak. Sperm ve yumurta anne rahminde Yüce Allah'ın bebek yaratmasını getirir. Değerli dostlarımız, sayın hocalarımız, şehirlerin isimlerini, yerlerin isimlerini biz insanlar veriyoruz zanneder dil bilimciler. Yanlış. Biz insanlar yokken de onların isimleri vardı. Onlara devler bu isimleri vermişti. Ve dünya üzerindeki devler Anadolu'nun kadın olduğunu, onun rahminin Marmara olduğunu, cinsel organın Ege Denizi olduğunu biliyorlardı. Onun kocasının Girit adası olduğunu biliyorlardı.
Ve Girit adasından spermlerin Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Marmara Denizi'ne girdiğini biliyorlardı. Marmara Denizi'nin rahim olduğunu, denizde 9 ay büyüyen bebeklerin insan bebek olarak dışarı çıktıklarını biliyorlardı. Diğer hayvanların da farklı sürelerde rahim süreçlerinin olduğunu biliyorlardı. Ve devler adaların da oradan çıktığını biliyordu. Kıbrıs adasının oradan çıktığını bildikleri gibi. Değerli hocalarımız, Marmara Denizi bakınız elim gibidir. Elipse yakın. Ve Marmara Denizi'nin iki kapısı vardır. Ölüm kapısı ve yaşam kapısı. Ölüm kapısının adı Kilyos'tur. Yaşam kapısının adı İlyos'tur. İlyos yaşamak, Kilyos ölmektir. İşte bunu söylemekteki amacım, buraların isimlerini, yerlerin isimlerini insanlar vermez, veremez. Devler verir. Değerli hocalarımız, bu pratikte bizim ne işimize yarar? Şu işimize yarar. Eğer bir tanıdığınız hamile ise, siz gözünüzü kapatarak onun rahminde bulunan bebeğin kız mı erkek mi olduğunu anlarsınız. Gözünüzü kapatırsınız, Marmara Denizi'ndeki bebeğe bakarsınız, kız mı erkek mi, bu kadar kolaydır. Ve Marmara Denizi'ndeki bebeğin sağlıklı beslenmesine de yardımcı olursunuz. Midilli Adası'nı ve Kıbrıs Adası'nı birlikte görürsünüz. Midilli Adası'nın Kıbrıs'ı beslediğini hayal edersiniz. Ve eğer bir annenin hamileliğinin sonuncu ayına gelinmişse, doğumu yaklaşmışsa, buna rağmen rahim ağzı yeteri kadar açılmadığı için bebek doğmuyorsa, siz Çanakkale Boğazı'nın esneyerek iki yana ayrıldığını hayal ederseniz, o kadının rahim ağzının esnemesine ve bebeğin rahatlıkla dışarı çıkmasına vesile olursunuz.
Bir kadının rahim ağzı açılmadığı için, bir kadının rahim ağzı yeteri kadar açılmadığı için o kadının belki sezeryen ameliyat olmasına karar verilebilir. Kadın da sezeryen ameliyat olmaktan çekiniyorsa, işte siz Marmara Denizi'ni geniş hayal edersiniz. İki yana açılıyor hayal edersiniz. İçinden bebek çıkıyor hayal edersiniz. Rahatlıkla bebek çıkar dışarıya. Değerli hocalarımız, Marmara Denizi'nin rahim olduğunu bilmek bize başka güzellikleri, derin bilgileri de getirir. O da şudur. Hazreti Nuh'un gemisini anlamak fırsatı da doğar. Hazreti Nuh'un gemisi şu şekilde hazırlanır. Yüce Allah Nuh peygambere der ki, Nuh kendine gemi hazırla. Senin yaşadığın bu alanda, bu evrende depremler olacak. Fırtınalar kopacak. Seller her tarafa dolacak. Ve burası artık çürüyen, kötü bir yer haline gelecek. Burada daha fazla yaşayamazsın. Nuh da bunu etrafındakileri söyler ama etrafındakiler aldırış etmez. Nuh kendisine söyleneni yapar, bir gemi hazırlar ve deprem olur. Fırtınalar kopar, seller her tarafı basar. Hazreti Nuh'un gemisi o evrenden dışarı çıkar. Tabii çıkarken dalgaların arasına batar, çıkar, geceler gündüze döner, karanlıklar, gündüzler karma karışık olur. En sonunda Hazreti Nuh gemisiyle o evrenden dışarı çıkar. Peki aynı durum sizlerde de siz bebeğinizi doğurduğunuzda yaşanmadı mı? Siz kendi rahminizde olan bebeğinize şunu demediniz mi? Bebeğim, bak 9 aydır rahmimdesin, karnımda büyüdü. Artık buradan çıkman lazım. Hadi hazırlan, çıkacaksın. Bebek size şöyle dese ne olur? Anne, 9 aydır buradayım, 39 ay burada kalacağım. Nasılsa ekmek elden, su gölden. Bir de burası korunaklı bir yer. Ben dışarı çıkmak istemiyorum derse, siz ne dersiniz? Yavrum çık. Bak plasenta artık seni beslemiyor. Ve daha da devam edersen 15-20 gün sonra plasenta çürür. Sen de ölürsün, ben de zehirlenirim, ölürüz. Ve bebek hazırlan. Birazdan benim rahmim kasılacak. Bu kasılmaları sen deprem zannedeceksin. İçinde bulunduğun sıvı çalkalanacak. Sen seller, tsunamiler gerçekleşiyor zannedeceksin.
Haydi hazırlan, dışarı çık. İşte rahminizdeki bebek dışarı çıkarken zorlanarak çıkar, boğulma tehlikesi geçirir, gecesi gündüze döner, zahmetle çıkar dışarı. Hazreti Nuh'un gemisi de bir evrenden başka bir evrene böyle çıkar. Sizin rahminizdeki bebek de başka bir evrendeydi. Bize göre yerin 7 kat altındaydı ve dışarıya çıktı. Geniş evrene. Marmara Denizi'nin rahim olduğunu bilmek bize muazzam bilgiler getiriyor. Değerli hocalarımız, anne rahminden çıkan bebek, bulunduğu evrenden dışarı çıkan Hazreti Nuh'un gemisi ve Marmara'dan Akdeniz'e giden Kıbrıs adası. Üçü de birbirinin eşleniğidir. Eşleniktirler. Marmara Rahim, Anadolu ana, Kıbrıs yavrudur. Ve Kıbrıs aynı zamanda bir gemiye benzer. Yumruğumuzu gösterdiğimizde, işaret parmağımızı uzattığımızda Kıbrıs adası haritası ortaya çıkar. İşaret parmağımız Kıbrıs'ın Karpazlar bölgesi, sivri bölgesidir. Ve orası geminin ön direğidir. Yumruğumuz da geminin kendisidir. Serçe parmağımız ve yüzük parmağımız geminin ambar kısmıdır. Onlar suyun altında kalır. Ve Kıbrıs'ın Karpazlar bölgesinin başladığı yerde bir dağ var. O dağın adı Cudi Dağı. Haritadan bakın. Rum halkı ona Yudi der, biz ona Cudi Dağı deriz. Ve Cudi Dağı'na bakın, koca bir kayadır. O kaya ağzını açmış, haykıran bir çocuk yüzüdür.